Foça Süper Ligi'nde dördüncü hafta, e, üçüncü haftanın lider takımı Diriliş Foça ile beraberiz. Diriliş Foça ara transfer döneminde e, en iyi oyuncularından bir tanesi olan Göktürk'ü rakip takıma kaptırdı. Biraz e, kuvvetten kaybettiler ama bakalım bu haftayla ilgili yorumları neler olacak.
Talihsiz bir takas gerçekleşti. Ama her zamanki gibi yine en iyisini yapacağız. Takasın fazla etki edeceğini düşünmüyorum. İlk devredeki ilk maçlar gibi her zaman bastıracağız. İlk devre öne geçip ikinci devrede üstünlüğümüzü koruyacağız.
Başarılar diliyorum. Emir Şart.
Zaten bir maç daha kazanırsak final maçına gidebiliyoruz. O yüzden e, bu maçı kazanıp final maçına gitmeyi düşünüyoruz. Yedeklerimizi de diğer maçlar oynatmayı düşünüyoruz.
Bir de bu hafta gelen yeni kuralı hatırlatıyorum. Ee, en az beş dakika süre vermek zorundasınız her oyuncunuza. Aklınızda olsun. Ee, Göktürk'ün gitmesiyle kaptanlık görevi Efe'ye devroldu herhalde. Efe, bu konuda neler düşünüyorsun bu haftaki maçlarla ilgili?
Hocam ilk önce talihsiz bir olay yaşadık. Ee, takımımızın bel kemiği gitti. Ama olsun, biz kazanmaya devam edeceğiz. Liderliğimizi korumak istiyoruz.
Hı hı.
Güzel bir maç olsun. Rakiplerime başarılar diliyorum.
Ben de size başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Daha demin yaptım.